Karşı dönen pervaneler çok fazla anlamı olmayan şeylerden biridir. Teoride düzenlemeler uçakların verimliliğini büyük ölçüde artırmak için kullanılır. Ama bir pervanenin havayı ters yöne itmesi nasıl daha verimli olmanızı sağlar? İkinci pervane, ilk pervanenin itişini iptal etmemeli mi? Gerçekten göründüğü gibi olmasa da bu yapılandırma verimliliği %30'a kadar inanılmaz bir şekilde artırır. Bu yüzden bu pervaneleri her zaman geniş mesafeleri kat eden uçaklarda göreceksin. Örneğin Tupolev Tu-95 gibi. Bu sonuncusu muhtemelen sana karşı dönen pervaneler dediğimde aklına gelen uçaktır. İnanması zor olsa da bu oldukça eski bir konsept, hemen hemen havacılık kadar eski, bu da şaşırtıcı. Bugün bu kavramın ne olduğunu açıklayacağız. İki pervanenin ters yönde dönmesiyle verimliliği nasıl artırabiliriz? Ve neden bu garip uçak itme şeklinin tarihinden bahsetmiyoruz? Yani rahat ol, ben Kevin Aguilar ve bu Guns Club. Karşı dönen pervanelerin tarihi 20. yüzyılın başlarına kadar uzanır. Karşı dönen pervanelere benzer bir şeyi patentleyen ilk kişi 1906'da Frederick Lancaster idi. Başlangıçta bu sadece torpidoları ve gemileri itmek için kullanılan bir konseptti. Ancak kullanımı 1930 ve 1940'lı yıllarda uçaklarda yer kazanmaya başladı. İlk örnekler arasında pervaneleri birbirine zıt yönde dışarı doğru dönen Lockheed P-38 Lightning bulunmaktadır. Birçok olumsuz etkiyi hafifletir, örneğin P faktörü. P faktörü anlaması oldukça basit bir sorundur. Turbo pervaneli uçakların pervanesinin yukarıya doğru açılı olduğunu biliyoruz. Bu da uçağın yönüne göre. Bu, yer çekimi etkilerine direnmek için gereklidir fakat başka bir sorun oluşturur. Bu, sağ tarafta yükselen kanadın düşen sol kanattan daha fazla itme gücü oluşturmasına neden olur, istenmeyen bir sol eğilime neden olur. Ayrıca uçaklarda her zaman mevcut olan başka bir istenmeyen etki de bir veya iki pervanenin havayı bir yönde itmesi nedeniyle uçağın diğer tarafa gitme eğiliminde olmasıydı. Bir başka sorun da spiral etkisidir. Pervane havayı bir yönde iter, bu da sürekli olarak uçağın etrafında dönen ve dikey stabilizöre çarpan bir türbülans oluşturur. Bu da onun daha da sola dönme eğiliminde olmasına neden olur. Örneğin bu sorunlar tek motorlu uçaklarda mevcuttu ve çok ciddi değillerdi. Deneyimli bir pilot bu eğilimi sürekli olarak dümenle dengeleyebilirdi. Ancak çift motorlu uçaklarda bu sorunlar çok daha fazla hissedilirdi. İkinci Dünya Savaşı'nda bilim insanları bu soruna bir çözüm buldular. Bir pervanenin diğerinin ters yönünde döndürülmesinin bu olumsuz etkilerin büyük bir kısmını azalttığını keşfettiler.
Bu şekilde P faktörü tamamen ortadan kaldırılarak uçak daha stabil hale getirildi. Karşı dönen pervanelerin icadı havacılıkta büyük bir ilerleme oldu. Şimdi bu çift motorlu uçaklar için çok iyi çalışıyordu. Peki tek motorlu uçaklar hakkında ne? Sadece bir motorumuz olduğundan bu çözüm işe yaramıyor. Daha önce 30'lu ve 40'lı yıllarda, hatta günümüzde bile bazı uçaklarda yapılması gereken şey motoru basitçe bu şekilde sağa çevirmekti. Bu sayede yoğunlaşan eğilimler dengelenirdi. Ancak bu çözüm P faktörünün sorunlarını çözse de özellikle askeri uçaklarda biraz karmaşıktı. Bu yüzden çatışmanın orta aşamalarında hem müttefikler hem de eksen çok çok daha ileri gitti. Koaksiyel karşı dönen pervanelerle deney yaparak Almanlar aynı eksende karşı dönen pervanelere sahip olan Dünyer Du 3-3-5 uçağını icat ettiler. Müttefik tarafta koaksiyel karşı dönen pervanelerle Britanyalı Supermarine Safang gibi daha çok hayal ettiğimiz örnekleri gördük ve gerçekten iyiydi. Ayrıca Amerikan Boeing XF-8B ve Curtiss XBTT. Ne yazık ki bunların çoğu savaş bittiğinde ilk kez uçtu. Tam da askeri ilginin jet motorlarına daha çok yönlendirildiği zaman. Bu yüzden Amerikalılar ve İngilizler bu projeleri bir kenara bırakacaklardı. Ancak Sovyetler tarihin en ikonik bombardıman uçaklarından biri olan Tupolev Tu-95'ini geliştireceklerdi. İlk uçuşunu 53'te yaptı. Ve evet, bu aynı eksen üzerinde karşı dönen pervanelere sahipti. Bu yeni pervane tasarımı çok daha fazla fayda sağlıyordu. Öncelikle karşı dönen pervaneler çok daha kontrollü bir hava akışı oluşturur. İlk pervane tarafından üretilen hava akışını yeniden enerjilendirir. Daha basit bir şekilde ifade edilirse, ikinci pervane, ilk pervanenin hava akışının bir kısmını geri dönüştürür, pervaneyi veya motoru daha büyük yapmadan itme gücünü artırır. Bu da sırasıyla verimliliği artırır ve yakıtı %15 oranında tasarruf sağlar. Bir pervane daha eklemek, hava akışını daha kontrollü hale getirir ve uçağı çok daha stabil yapar. Hiç de fena bir fikir değil. İstenmeyen titreşimler giderilirdi ve tabii ki istenmeyen P faktörünü ortadan kaldırırdı. Peki ya bir tarafa veya diğer tarafa dönme eğilimleri? Bu yüzden genellikle bu uçaklar çok stabil ve konforluydu. Hava içinde bir Rolls-Royce sürüyormuş gibi hissettirirdi. Renault'un hava yarışlarındaki son videosunun üzücü olduğunu hatırlıyorum. Ama çoğu yarış uçağına kurulmuş olmaları bir tesadüf değil, bir modifikasyon olarak. Karşı dönen pervaneler uçaklara daha fazla güç ve stabilite sağlayarak yarışlar için ideal bir modifikasyon oldu. Ama eğer karşı dönen pervaneler daha verimliyse neden her yerde değiller? Neden çoğunlukla geleneksel pervaneler hala kullanılıyor? Ancak ters yönde dönen pervaneler her uçak için uygun olmayabilir.
Bu pervanelerin de büyük dezavantajları vardır. Geleneksel pervanelerden 3 kat daha gürültülü olmaları bunlardan biridir. Bu, onların ticari uçaklar için uygun olmadığı anlamına gelir, sadece taşıma veya deneysel uçaklarla sınırlıdırlar. Muhtemelen duymuşsunuzdur, biz mühendislerin bir kanunu var ve bu, bir makine ne kadar karmaşık olursa o kadar çok hata yapma eğiliminde olacağıdır. Karşı dönen pervaneler uçağın mekaniğini karmaşıklaştırır, daha fazla dişli ekler ve hata olasılığını artırır. Bu da verimliliği etkiler. Güvenilirlik. Bu, uçakların hata yapma olasılığını artırır ve bakımı daha pahalı hale getirir. Sonuçta bugün bir turboprop uçak yapacaksanız basit ve ucuz olmasını istersiniz, yoksa jet motorlu yapardınız. Bu yüzden bu iki faktör, gürültü ve karmaşıklık nedeniyle istediğimiz kadar bu tür uçak görmüyoruz. Ve aslında hatta kayboluyorlar. Bu videoyu beğendiyseniz Diablo'nun Stukaların sirenleri olmasının nedenini öğrenmek ilginizi çekebilir. Bunun gerçek nedeni mitler değil mi? Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.